Evet, bugün Plants vs Zombies Fusion modunu oynuyoruz. Ki ben de ilk defa oynuyorum. Birkaç bölüm geçtim. Yeni yeni Fusion'lar öğrendim. Hayır! Telif var. Şimdi bir dakika. Oha! Bu ne? Siktir, yeni yeni fusion'lar mı ne var? Tamam, şunları ben bir alayım. Bu Plants vs. Fusion modu. Bu eskiden şeydeydi chat. Bu eskiden ne diyorlardı ona? Neydi lan? Play Store'da mı neydi? Aa, alıyoruz ve sonra buraya koyuyoruz. Ha. Zamanı varmış be bunun. Savunacak mıyım? Ne yapacağım? Ha, herhalde savunacağım. Oha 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 oha! Oha! Yedi bitirdi öküz. Bu arada Plants vs. Fusion modunu yüklemek isteyenler için eskiden Play Store'daydı. Şimdi bunu Happy Mod'a aktardılar. O yüzden Happy Mod kullanıcıları olarak, yani Happy Mod'u kullanıcısı olanlar varsa tabii. Bu arada ikili yap. Oğlum bu arada sekmesi biraz saçma geldi lan. O nasıl öyle bir sekme var o? Bom. Herhal Happy Mod kullanıcıları vardır çünkü biliyorum, çünkü yani oyunları, bazı oyunları hileli indirirsiniz. Ve o hileli indirmek istediğiniz oyunlarda yok. Şerefsiz şey. Ahmet the Power. Dur lan, şunu al. Şunu şuraya koy. Heh. Vallahi güzelmiş ha bak chat. Şimdi yeni olduğu için bir de Çince yazıyor. Ben ne anlayacağım buradan? Ha, burada bitkilerin canını görüyoruz. Yedi yedi çocuğu yedi yedi. Yedi. Çiçeklerin canını görmemiz çok güzel bir şey yalnız. Hop. Aa! Abi, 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 abi. Sık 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 sık. Aha, öyle bir hareket var da sen bilmiyorsun herhalde bu oyunu. Aga biraz zorlaştırıyor yani. Çok güzel. Fusion şöyle. Fusion herhalde birleştirmek gibi bir şey bu. Abi. Oha, ne yaptım lan ben öyle? Oğlum değişik değişik şeyler var oyunda ha. Hiç alışmadığımız bir Plants vs. Oyunuyla karşınızdayım yani. Ya boşuna demiyorlar sonuçta Fusion modu. Fusion mod. Fusion.
Abi 7 bitirdi, 7 bitirdi. Öküz 7 bitirdi. Öküz öküz. Öküzsün sen. Al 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 al. Alırım. Al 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 al. <laughs> Aklıma geldi ya. To oy ne güzel patlattık. Buna geri dönünce siz de öleceksiniz yalnız, onu söyleyeyim. Fena baskı uyguluyorlar ha. Söyleyeyim yani, fena bir baskı uygulama var. Ha buna bak, buna basınca canlarımı ne gösteriyor şuna basınca. Ne yazdığını ben de bilmiyorum da orada. Beyler biraz mı desem şöyle bir bam. Bum şakalaka. Öküzlere bak ya, ellere saldırıyorlar. Oha, dörtlü atar yaptım. Lan Slowpoke'la bunu birleştirince böyle bir şey oldu lan. Yenilemem. Ahmet the Power. DS'ciyiz aga biz de yani biraz. Şunu şuraya koy. Z Garden'a gideceğiz. Abi yeni yeni değişik değişik fission'lar var ha. Yani söyleyeyim, fission var. Oğlum iki tane bayrak var, biz hala bir şey yapamadık. Oo! Bunu bakınca da zombilerin canını gösteriyor. Ah şimdi yersiniz böyle şeyin kabuğunu. Yes, savunduk. Hanı delireceğim. Aga harbi delireceğim ben. Bazı şeyleri harbiden düşünemiyorum. Yavaş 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 yapacağız. Yavaş yavaş. Ayarlar neredeydi? Çünkü bir şeyler diyor, anlamıyorum ben.
Artık dikmemeye başlayabilir miyim? Nereden geliyorlar? Oradan gelsinler bir. Bu arada bu oyunda değişik değişik fissionlar olmasının bir sebebi herhalde mod yapımcısının artık eski oyundan sıkılması ve bu oyunu çıkarması mı neymiş? Öyle bir hikaye dolanıyor etrafta ama. Plants vs. Fission yani değişik biraz oyun. Oyun zaten. Şimdi aga biraz şey atacağız. Şimdi şunu bir aldım. Mesela bunu aldım buraya. Bunun üstüne koyamıyorum. Evet, buraya da yer değiştirebiliyoruz ama. Yer değiştirebiliyorum bu arada bunlarla. O yüzden yani güçlü biraz. Biraz oyun şeyli. Hoş. Allah, elim kaydı. Lan tek attı lan. Aa, şey yaptım lan. Bir fission yaptım. Z Garden'a gidecek. Oha, taramalı yaptım lan. Dörtlü ateş eden var ya. Ay, dörtlü dörtlü ateş edenlerden yapalım var ya. Aa! Şeylerine göre canlarını yeniliyoruz. Mesela o fission'a göre canlarını yeniliyoruz. Aga, nasıl bir şeydir bu be ya? Aa! Alan hasar vermiyor ki bu. Hop, patlattım, güzel. Tamam, taramalı yaptık. Her boku savunacağım var ya, her boku her boku.
Oradan gelenler var da orayı savunan var zaten. Ben onların ekmeği bana banayım, tamam mı? Şu sporcu var ya, sporcuyu da ilk bölümden vermezsin ya. Bu kadar şerefsiz bir mod olamaz. Al şunları yiyin siz. Bak gene geliyor, gene geliyor. Chat çok şeyli geliyorlar ya. Gel lan gel. Hop havada patlatırım işte böyle. Yersin şeyi. Bir gelsin de herhalde bunların ikisini bastırınca ne olur? Oha! Bowling topu gibi bir şey yaptım lan. Oğlum ne kadar güçlü ya. Aha babayı vurursun, babayı. Babayı vurursun. Yalnız oradan fena bastırıyorlar ha. Cherry bomb, cherry bomb, cherry bomb. Evet. Bak. Bak, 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 bak şerefsizi görüyorsunuz mu? Şerefsizi engellemek için neler yapıyoruz biz. Tarayın lan, tarayın, tarayın, tarayın. Tarayın, içinden geçin. Bu zombiler var ya, hala bize karşı koymak istiyorlar var ya. Hep bir karşı. Uf, bu arada çok güzel patlattık orayı. Tamam ya, biz savunduk savunacağımızı. Bu arada ikinci bayrak gelecek birazdan. O yüzden ikinci bayrak için önlemimizi alıyoruz. Şunları karşılıklı önlem alalım. Bu arada şu kırmızı şeyler gidecek ha. Gelin lan, gelin gelin gelin. Gelin, içinizden geçeceğiz sizin, gelin. Hadi hadi babayı vuracağız, babayı. Hop babayı vurarsınız siz. Bu arada alıyoruz ha. Daha demin ölmüş zombi benim şeyime mi atladı? Beyze mi atladı amına?
Yetiştiremedim, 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 yetiştiremedim. Cherry bomb. Bom. Çok geliyorlar ya. Baygaz töpleri sizi. Aga, aga, agam sonsuma feydimem. O neydi lan, ne söyledim ben? Cherry bomb. Of, çok güzel patlattık. Ağzınızı sıçtıklarım. Nereden geldikleri önemli değil de çünkü bunların dalgaları çok fena chat. Hele bunun içinden Michael Jackson falan var. Öyle baktım ben, Michael Jackson falan filan var. Yani bu Fish mod bizim içimizden geçecek gibi. Zaten bugün de DS187'nin yayını var ve üf, ananı avradını ne patlattım onu. Bir daha var ya, siktin seni bana gelmezler. Yes be! Oh. Ha? Oğlum. Chat yandık. Yandık chat. Aa, şey var. Has işte bak, bana onu söyleme. Bana onu söyleyince ben yani şeylenirim. Aga! Oğlum vuruyor lan bu. Bom patla. Al işte, bunda öyle bir şey de yok. Aha! <laughs> Chat şerefsizlikliği yaparız biz. Biz şerefsizlik de yaparız siz. Merak etmeyin, ben o şerefsizliği yaparım siz. Yani. Şunu aç.
Selamünaleyküm baba. Balık tutuyorduk. Anne balık suya geldi ya. Bayağı alacağım.
Dörtlü yap.
Alsın önüne ama kodumu. Kafama balık tuttu.
Arkaya çiçek dizi anasını.
Ne yapıyorsun? Aa! Ne haber aşkım? Sevmiyorum seni. Bak. Okula seni atarım ama ya.
Aa, buna veremiyormuşum.
Ne yapıyorsun anne? Hemen parmağı sokayım. O ayaklarını buralar. Yes! Anne telefon nerede benim? Benim oğlum.
Dur, cherry bombu ver şunu. Cherry bomb, cherry bomb. Aha. Oha. Patata şeyi ne yaptım lan öyle? Değişik değişik fish'inler var, insan korkar ya. Bunu oynayan kişi net travma geçirir söyleyeyim chat. O kadar derece biraz şeyi var bu oyunun. Oh şavarma, şavarma, şavarma. Oğlum aşırı baskı ya. Oğlum şu patato şeylere bir yakalanın var ya. Ay çok kötü şeyler olur var ya. Oğlum bir yakalandırtmıyorlar ki anasını satayım. Bir yakalansalar ölecekler zaten. Al işte yakalanmadılar bak. Chat biliyorum ben çünkü bu şerefsizleri. Yalnız şu üstteki bar var ya, çiçek barı. Sen şey ya, Plants vs şeyden alınmış o. Plants vs PC versiyonu var ya. Oha. Oha, ölünce şey oluyor lan. Ananı avradını, ne oldu oğlum bunlara? Sen kim köpek?
Hadi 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 savunuruz savunuruz. Oyun aşırı derecede zorluğu var bir oyunun ha. Söyleyeyim yani oyun biraz şeyle zor. Bakın chat, oynamak isteyenleri tekrar söylüyorum. Plants vs. Fission modunu yüklemek istiyorsanız Happy Mod'a sahip olmalısınız ya da bir Happy Mod kullanıcısı olmasınız gerekiyor. Yani mesela Happy Mod'u kullanan birisiyseniz onu buradan yükleyebiliyorsunuz. Hilesiz yüklerseniz şöyle bir sıkıntı yaşarsınız. Çiçekler daha da yavaş ateşler. Onun da tek bir çözümü var. Telefonunuzun İngilizceye almanız gerekiyor. Telefonlar ayarlar kısmına girip dilini İngilizce yapmanız gerekiyor. Ama bunu yani düzeltmek için biraz da zor, biraz düzeltmeniz biraz zor olabiliyor. Ben denedim şahsen, çok zor. Ama yani denemek isteyenler, oynamak isteyenler bu riski göze alabilir. Ama aman diyeyim, riski göze almayın. Şimdi güzel bir savunma yaptık. Şuraya, bu arada nedense Plants vs. Zombies'teki Plants vs. Zombies 1 var ya, ilk oyun. Nedense o oyundaki zombiler var burada. Yani öyle yapmış adam. Çok güzel. Bak şey canlarını da gösteriyor ha. Allah kahretsin, o şeyin canı 20 kaldı. Boyları küçük ya şu korumaların. Pet Shooter'lı zombiler onları ateş edebiliyorlar. O yüzden sıkıntı benim için. Bum. Çok güzel, bu bölümü de kazandık. Easy freezy. O ne lan? Chat neyse, bu bölüm bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu ne? Ne bu böyle? Oğlum neredeyim lan ben, ne yaptım? Hayır. Fena bir savunma all player. Bu ne oğlum böyle, Minecraft başarımı gibi, bu ne böyle?
Abi Minecraft var ya chat, burayı Minecraft'tan çalmışlar. Ha ben burayı bilirim bak. Bunu Minecraft'tan çalmışlar. Adamlar başarımları Minecraft'tan çalmıştı gibiler. Biliyorum öyle bir başarım. Oha bu ne lan? Bir savunma yaparız. Yok ya da çıkalım ya. Değişik değişik şeyler var. Bu ne? Şimdi bu chat dediğim Michael Jackson bu bak. Buna çok dikkat edeceksiniz. Hani böyle dans eden bir tane zombi vardı ya bir de. Onun iki katı zombi çıkartıyor bu piç. Sonra ne var? Tamam bu hazır. Hazır ya belki. Uçağım var. Zeppelin var. Abo bu ne lan? Lan bu ne? Oha! Abi biz chat bu beyazlı daha da sıkıntılı o siyah Michael Jackson kıyasla. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Ananı sikeyim, gargantuar mı bu, ne bu, ne neyin nesisin lan sen? Abi mızrağa bak Allah'ını seversen ya. Al işte bu da Japonlu mudur Çinli midir nedir? Oğlum abi biz çok topluca yedik. Topluca yedik. Player ismini değiştiremiyorum bu arada. Mini game'ler yok mu? Yokmuş mini game. Çiçeklerde ne var? Ha, çiçek. Aa! Bu ne lan? Ananı avradını. Altın çiçekler var. Feydir. Oha altın saksı. Para hipnoz bilmiyorum nasıl bir şeyse. Bunu biliyorum. Bunu DS187'den izledim bunu. Bu şey can dolduruyor çiçeklerimize. Abi. Aa bunu da biliyorum. Bunu da biliyorum. Bu para ateşliyor. Bu da ne da? Bunu biliyorum chat. Bu çok güzel ya. Bu oğlum değişik değişik çarlar var. Bak mesela bu var, bu var, bu var, Torchwood var. Bu. Abi her bok var neredeyse oyunda yani. Bir tek terör, bir de sniper'lı var. Çok güzelmiş. Kraliçe şey var.
Değişik değişik şeyler var chat yani oyunla ilgili. Ha, bir de bu var. Bu var. Bu var bir de yani normal oyundan gördüklerimiz. Neyse chat, bu vlog bu kadar olsun. Kanala abone like atmayı unutmayın. Konuşamadım amına koyayım nesine. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Atmayanın ata gelmiş nisi.